Merhaba sevgili aslanlar.
Selamlar sevgili aslanlar. Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nden ben Oğuzhan Ceyhan, Sayın Demet Baltacı sizlerle birlikteyiz. Haziran ayı ilginç bir ay.
Evet. Evet.
Haziran ayında yeni ay ve dolunaylar dost ve kardeş ikizler ve yay burcunda Aslan burcu için.
Evet.
Venüs pozisyonları iyi.
Hı hı.
Bence keyifli günler bekliyor Aslan burcu.
Evet.
Ne diyorsun?
Sevgili aslanlar, sizin için güzel bir aya giriş yapıyoruz. Mayıs sonunda İkizler Burcu'na yeni bir ay doğdu. Bu hafta, özellikle Haziran'ın ilk haftası bu yeni ayın enerjileri devam edecek. Bu da sizin için sosyal hayat demek. Arkadaşlar, grup çalışmaları, organizasyonlar, bu alanlarda hareketlilik var demek. Özellikle 6 Haziran Güneş'le Uranüs'ün açısı biraz daha bu hareketliliği arttırabilir çevremizde.
Seyahatler, yolculuklar, insan ilişkilerinde artış, küçük haberler, haberleşmelerle ilgili konuların fazlasıyla gelmesi dediğimiz noktalara sebebiyet veriyor.
Evet, evet. Hı hı.
Merkür'ün retrograde'deki yengeçteki yapısı uzun zamandan önce gitmiş olduğu bir yere yeniden seyahat edebileceğini gösterebilir.
Evet. Gidebilir.
Eski bir arkadaş veya eski bir dost, eski bir sevgiliden gelebilecek bir haberi temsil edebilir.
Hı hı.
Hayatında bazı ciddi renklerle ve ciddi güzel değerlerle karşı karşıya kalabileceği döngüler yaşayacak.
Hı hı. Evet.
Venüs'ün burada gerçekten çok kuvvetli ve çok değerli döngüleri var.
Evet.
Venüs'ün buradaki pozisyonlarını gerçekten iyi algılayabilmemiz gerekiyor. Neden iyi algılayabilmemiz gerekiyor? Aslan Burcu'na olumlu pozisyonlara gidiyor.
Evet.
Zaten Jüpiter de 25 Temmuz'dan sonra hızla Aslan Burcu'na doğru gidecek biliyorsun.
Hı hı. Evet, evet.
O 25 Temmuz döngüsüyle beraber artık Ağustos'ta Aslan Burcu üzerinden çalışan bir görüntümüz var.
Hı hı.
Jüpiter'in Aslan Burcu'na artık keyifli dönemler bekliyor derim ben. Arkasından baktığımızda 13 Haziran'da Yay burcunda bir dolunay var. Ne diyorsun?
Evet, 13 Haziran Yay burcu dolunayı Aslan burcu için aşk getirebilir.
Aşk getirir.
Evet, çocuk getirebilir.
Çocuk getirir, aşk getirir, çocuklarla ilgili konuları daha ön plana çıkartır.
Evet. Hı hı.
Yeni flörtlere sebebiyet verir.
Hı hı.
Sosyal yaşam ve sosyal ilişkiler içinde kalabalıkların içine girmeye temsil eder. İlginç bir dönemdir bu.
Evet.
13 Haziran ve takip eden dönemde 18 Haziran'da da ciddi bir Venüs sekstil Jüpiter olduğunu unutmamamız gerekiyor. Boğa ve Yengeç'te Aslan Burcu'nu baştan çok etkilemese bile belki kariyerinden etkiliyor.
Evet. Kariyerle ilgili bazı yardımlar gelebilir, destekler gelebilir. Bir sorunu çözmede özellikle bayanlardan da destek alabileceğini işaret ediyor. Keyifli birkaç gün olabilir. 17 Haziran'da Güneş'in kuzey düğümle yaptığı görünüm de yine evet, destekleyici bir görünüm.
Kadersel bir değişim.
23 Haziran'da Venüs İkizler'e geçecek. 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçecek. Ayın 21'inden sonra biraz enerjiler değişiyor.
Evet.
Venüs'ün İkizler'e geçmesi güzel. Yine bu ayın sonlarından sonra biraz daha arkadaşlar, sosyal çalışmalar, sanatsal etkinlikler arttırıyor.
Bunları arttırıyor.
Özellikle bayanlarla yeni tanışmalar olabilir.
Venüs ikizlerdeyken aşkı, evet.
Aşkı da temsil eder. Aşkı da temsil eder Venüs ikizlerde, seyahatlerde oluşabilecek aşkı, ilişkileri, şehveti, bunun keyifli döngülerini temsil eder.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kundalini enerjiyi birleştirmekle alakalıdır. 27 Haziran'da da Yengeç Burcu'nda bir yeni ay var.
Yengeç burcu yeni ayı birazcık kendinizle ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Sağlığınız olabilir, biraz içe dönük olabilir, bir kısa tatil olabilir yine.
Dinlenmekle alakalıdır.
Dinlenmek için iyi bir dönem olabilir.
Dinlenmek, dinlenerek kendini sakinleştirmek, iç heyecanlarını artık hafifletip, mesela bir danışmana girebilir.
Evet. Hı hı. Hı hı. Çünkü Neptün'le de güzel bir temas olduğu için ruhsal, manevi yönden biraz daha dinginleşebileceğini de işaret ediyor.
Evet, dinginleşebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Meditasyon, yoga, reiki, spiritüalizm, ruhsal çalışmalar. Yani dünyanın sırf etten oluşmadığını, sırf maddeden oluşmadığını, kozmik bir sistem olduğunu görebiliyor.
Hı hı.
Rüyaları da çok fazlasıyla ön plana çıkar bu dönemde.
Evet, evet, sezgiler çok güçlenecektir.
Çok kuvvetlenir, sezgiler çok kuvvetlenir ve çok da iyi bir noktaya gelecektir derim ben.
Evet.
Vallahi güzel bir döneme giriyorsunuz.
Hı hı.
Keyfinize bakın. Temmuz'da görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.
Güle güle.